Arkadaki var ya adam ne sövmüştür bize ya. Çatara patara gidiyoruz ya vallahi billahi. Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir ETS videosuyla birlikteyiz. Öncelikle kanala hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Abi Ütopya'dayız. Bomba modlarımız var yine. Arabamız mod. Öndeki DAF yazısından falan anlıyorsunuzdur. XF106, DAF XF106 Euro 6 diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Artı muhteşem bir sesimiz var. Çok güzel ya, yani içeride farklı şeyler var. Üstteki şeylerimizi falan görüyorsunuz zaten abi. DAF yazılarımızı falan böyle yıkılıyor. Güzel bir şeyimiz var. Böyle bir şirketin içinde bir yerde bir yer buldum. Arabayı park ettim. 10 numara 5 yıldızda bir ses modu buldum arkadaşlar. O da çok güzel. Yani bildiğiniz gibi değil ya. Öyle söyleyeyim. Bir isterseniz marşına basalım ama öncelikle şu direksiyon kameramızı bir açalım abi. Direksiyon kamerasının açısını bir tık daha değiştirdim arkadaşlar. Dediğim gibi sizden gelen yorumlarla falan bunu ayarlayacağım. Daha bu ikinci, üçüncü şeyimiz. Tabiri caizse arabamızın iç ışıklandırması falan var. Bir şeye bakacağım ya, beraber bakalım hatta. Şurayı kapatıyorum ama. Belli belirsiz. Şurada Ruler of the Road yazıyor. SSL moduyla beraber geliyor. Dedim acaba böyle kırmızısını seçtim. İç ışıklandırmamız kırmızı. Arabamız Jamaica Blue. DAF'ın kendi XF Tuning Pack, yani kendi modifiye paketi olan DLC falan sıkıntısız çalışıyor. Arabaya da mod bayisine ulaşıyorsunuz. Normal bayide bakmadım. Ben direkt mod bayisine yaptım. Bir de arabada şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Bakın. Manuel kullanıyoruz. Vitesimiz de manuel. Keşke bir de şey olsa var ya. Keşke bir de böyle vites animasyonu olsa dedim ama vites geçiş animasyonları var bakın. Oo çok iyi ya, çok güzel. Böyle bir arabamızın marşına bir basalım mı? Haydi bakalım. Ya Allah, bismillah. Gürül gürül abi. Yalnız beni bir tık bastırıyor galiba, bir saniye. Hemen şuradan şunları biraz düşüreceğim abi. Bir bakalım bakalım şu an nasıl. Çok farklı farklı motor seçenekleri var. Çok bomba bir mod buldum. Onun linki de aşağıda. Görürsünüz arkadaşlar.
Hafif açık dursun abi camlarımız. İşte bu kapının da şeyini çok sevmiyorum ama doğru ayarlamışız iyi bu sefer. Dediğim gibi yük 22 ton. Arabamızda çalıştı. Havalarımızda falan bir sıkıntı yok. Yakıtımız falan nasıl abi? Onu görebiliyor muyuz? Yakıt full. AdBlue'umuz full. Araba birazcık ısınsın. Şöyle hadi ufak ufak çıkalım. Zaten Ghost aynamız küçük olduğu için onu yukarıda açacağım abi. 18 kilometre bir yolumuz var arkadaşlar. Çok efsane güzel yollardan gideceğiz. Onun hepsini sizlerle birlikte gitmek istiyorum. Arabaya iç ışık koyuyorsunuz. Normal şeyle beraber, farlarla beraber iç ışık da yanıyor. Kırmızı şu an görüyorsunuzdur. Oyun saati kaç bu arada, ben bir bakayım. Öğlen 12 saatleri olduğu için çok şey değil. Şunu açacağım ya alt ekranı. Buradaki çünkü göstergedeki şey çok küçük. Vites ekranı. Bir de şanzıman oranı biraz kısa. Seri vites değiştirmemiz gerekebilir. Şuralarda zaten muhtemelen şeye düşeceğiz yani. Aa, kapalıymış dedim burada. Bu Ütopya'nın şey güzelliği var arkadaşlar. Böyle gizli gizli yollar buluyorsunuz. Ben rastgele bir motor seçtim. Ses güzelmiş ya. Abi çekmedi. Vitesi değiştirmekte geç kaldık. Bakalım böyle altılan çıkabilecek miyiz burayı? Dar ve virajlı yolu.
Gürül gürül araba ya. Kapakta da gördünüz gerçi ama harbi gürül gürül yani. Kükremiyor ama gürül gürül. Çok aşırı fantazi sevenler için falan çok güçlü motor seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu direksiyon kamerasının açısıyla alakalı da mutlaka görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda yine Ütopya'daydık. Direksiyon kamerasının açık olduğu videoda. Orada bir kardeşim yazmıştı. Hakikaten de çok şeydi yani. Büyük kocaman bir şey vardı ama bu görüntü niye kasılıyor abi ya? Bizim bilgisayarın format zamanı gelmiş. Bilerek vites atmıyorum çünkü şimdi buradan keskin bir virajımız daha var. Görüyorsunuzdur şeyden, kısmen de olsa navigasyondan. Arabanın içinde ekstra şeyler yok ama güzel özelleştirme seçenekleri var arkadaşlar. Mevcut seçenekleri biraz daha detaylandırmışlar. Dayı aşağıdaki şirketten gelme ulan. Aşağıdaki şirkette otobüsün ne işi var ya? Acaba diyorum şey mi? Allah Allah. Çok enteresan ya. 6 ile 2000 deviri geçiyor abi. 7'ye atıyorum çekmiyor arabaya. Vallahi billahi çok enteresan ya. Bizim bilgisayarın format vakti gelmiş. Öyle görünüyor. Bir de şu RAM'i bir alamadık ya. Aslında bir ikinci slot. İkinci 16'yı da bir alırsak abi. Abi çok enteresansın araba sen ya. Bu motor sana yaramadı galiba. 540 beygirlik bir motor var üzerinde. DAF'ın kendisinin 540 beygiri yok ama.
Pardon. Böyle farklı farklı araçların motorlarını kullanabiliyorsunuz bu modla. O güzel olmuş. Dediğim gibi video açıklamasında o da. Otobüsçü dayı sen bizi geçemeyeceksin abi. Kusura bakma. Ben şöyle bir buradan döneceğim. Rampa da bayağı dikmiş ya. Hadi geç geçebiliyorsan. Of. Arabanın önünü vurduk be. Altını vurduk. Umarım benim sesimi çok bastırmıyordur araba. Şöyle bakayım da. Tam bilgisayarla biraz uğraşınca abi. Biraz daha genişledi en azından ama. Gene tırmanmaya devam ediyoruz abi. Aha şükür ya. 9'a atabildik arabayı valla. Valla görüntü. Makine çok mu ısındı? Ne oldu? Çatara patara gidiyoruz ya. Vallahi billahi. Normalde bu şeyi, bu yükü bu arabanın sallamaması lazım ama Allah Allah. Bu şey niye kısıldı abi? Bu haritanın da buralarında muhtemelen bir optimizasyon sıkıntısı var. FPS bir anda ciddi düştü. Hoppa. Bakın manuel olunca arabanın şeyi falan da değişiyor. Retarder kolu falan da farklı. Enteresan. Lan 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 lan. Çok yavaşladık be. Çok yavaşladık ya. Dayı sen döneceksin galiba. Dönmedi ama olsun. Biz onun önüne geçtik. <laughs> Dayı ızdırap olacağız ya. İnşallah şey de burada başlayacak arkadaşlar. Ayarlamasını yapabilirsem. Geçen videoda sormuştum sizlere. Sıfırdan hayat, yoktan varoluş serimizi burada devam ettirelim mi diye. Bayağı bir burası güzel olur diye bir şey geldi. Oo. Şuraya gireceğiz. Dar yollar başlıyor. Umarım karşıdan araba maraba gelmez. Hiç böyle sıfır kamerasıyla falan gelip bakmadım ha yola da yani. Sadece o şirketin oraya baktım. Oradaki rampa hoşuma gitti. Dedim böyle gürül gürül arabayı bir zorlayalım orada. Bakın 13 kilometre yolumuz var. 20 dakika gösteriyor. Kayıt kaç dakika olmuş abi? 3-5 dakika daha sürelim. Olmazsa şey yaparız ya. Lan parmağımı yetiştiremedim ha. Neyse vites değiştirmeyeceğim ya. Yükseltecektim ama araba çekmeyecek gibi gidiyor yani.
İyi yetiştirdik ya. Yetiştirdik, yetiştirdik, yetiştirdik. Şu iki parmak bakın. İki parmak. Bizim Mahmut bunu <laughs> istiyor, izliyorsa yani serçe parmak muhabbetini yapar bize. Abi bu Ütopya'nın yollarını ben çok seviyorum ya. Çok sizle paylaşmıyordum ama bundan sonra daha çok Ütopya paylaşımı yapacağım. Yeni güncellemesiyle falan da bayağı da genişledi harita. 8. vitesle yaklaşık 2000 devirle tırmanıyoruz. 22 ton yükümüz var. Saatte şöyle yaklaştırırsak abi 41-42 kilometre hızla gel. 45, evet 45'te gidiyormuşuz. Dijital göstergemiz açık aslında. Biz niye öbür göstergeye bakıyorsak? Ya şu şeyi hatırlayınca abi şu dünyanın en zorlu yokuşu mu, en dik yokuşu mu ne bir harita modu vardı. Bir türlü çalıştıramadım ben o modu ya. Zamanında çok üzülmüştüm yani o modu çalıştıramadığıma. Arkadaki var ya adam ne sövmüştür bize ya. Allah ne sövmüştür bize ya. Adamın önüne zınk diye girdik, herif hala arkamızdan geliyor ya. Hadi bit be oğlum, yokuş bit. Şu arabayı biraz rahatlatayım ya. Şu an hiç gaza dokunmuyorum abi. Araba yükün şeyiyle, kendi gazıyla gidiyor şu an. Hiç gaza dokunmuyorum. Yatacak gibi oluyoruz yalnız virajlarda.
Biraz yavaşlayalım. Fazla sert gitmeye başladık. Yatıracağız arabayı. Oo, kral virajlar geliyor. Abi aşağı mı iniyoruz, yukarı mı çıkıyoruz? Aşağı iniyormuşuz. Retarder tutmuyor araba ya. Vallahi tutmuyor. Abi biz burada bir saçmalık var bakın. Rampa tırmanıyoruz ama iniyormuşuz gibi şey yapıyor araba. Ha, şimdi aşağı döndü yönümüz. Ama var ya deli gibi yaktı araba. Allah deli gibi yaktı. Bak bunlar tırmanıyor, biz iniyoruz. Yavaş yavaş gidiyorlar. Umarım şu direksiyon kamerasının önünü çok kapatmamışımdır. Ve kamera çok donmamıştır. Şimdi direksiyonun ortası niye mavi gözüküyor ya? Hop. Hadi bakayım oğlum. Oo, şurada var ya. Kral bir yol gözüküyor ha. Buraya bakmak lazım bir gün.
Böyle arabanın burnunu da vurmayalım da. Bu arada sağ üstteki yani sallanan aksesuardaki kurdumuz nasıl abi? Böyle F2'mizi kapatalım ki görün. İleride bir şehir gözüküyor abi. Oraya gidelim. Bayağı oldu çünkü kaydımız. Orada şeyi bitirelim. Bu şehre de selam verelim abi. Burada nerede duracağız? Ha, ben bu şehre gelmiştim daha önce, hatırladım. Tesbihimiz, cigaramız. Şöyle <clears throat> şeyimiz de orada. İleride şey yapalım abi ya. Şehri bir çıkalım. İleride sağa çekelim abi. 3-5 kilometre bir yol kaldı ama çok da uzatmayalım. 20 dakikadan neredeyse 25 dakika oldu kayıt. Sizin de çok fazla vaktinizi almayalım. Şuraya gireceğim abi ben. Örtülerimizi yapalım. Ve dışarıdan bir arabanın stop sesini dinleteceğim size. Evet. Arabamızı tekrar bir gösterelim. Patron, le patrone. Evet güzel kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyelim, evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ice.